Ne alakası?
Hacı bak.
Stratejik hedef bölgeleri
sniper var.
Ben gelene kadar diyorsun.
savun. Round başladı.
Adamlar tek sniper, bizim üç sniper var.
Bütün adamlarımı sen aldım diyorsun değil mi?
Kötü. Çok kötü söyleyeyim.
Bir şey olmaz baba ya.
Abi bir görmedim şu an. iki üç bomba geldi. Hala yok bir. iki. ikiye dönün abi. Bir kişi birde kalsın.
iki iki.
Ben birdeyim.
En yakın Şahin var abi. Aynen. Dön abi ikiye.
İki.
At, at bombaları şimdi Memduh. Yok mu bir bomba?
İki kaldırıyor, kaldırıyor, kaldırıyor. Bomba atıyor.
Ne oldu lan?
Ya oğlum balkondaki yukarıdaki adam nereye gitti ya?
Aşağı atlıyor, aşağı atlıyor.
Allah razı olsun.
O bomba sen nasıl attın lan sen?
Bizim base'in üstünde son, son el.
Dört kişi mi aldın lan?
Ha. La düşürdü base'in üstünde. Tarayın oğlum.
Kazandık. Düşman takımı yok edildi.
Var.
Al videoyu al sen at hemen.
Aynen.
Stratejik hedef bölgeleri savun.
Apaçık ortadaydın yazsana abi şuna ya.
Round başladı.
Sorun ya.
Var. <laughs>
Bir.
Bir galiba.
Beni kaldırabilecek var mı ya?
Ya sikeceğim şu Alper Tunga'yı ya. Kaldırın lan beni.
Gökalp kaldır onu.
Ya laga girdim ya.
Evin için. Ya böyle bir şey yok ya. Basın oradan vurun Allah aşkına ya. Asım orada adam.
Çok gittim.
Canı yok canı.
Yok artık ya.
Canı yok.
Kazandık. Düşman yok edildi.
Öyle.
Stratejik hedef bölgeleri savun. Round başladı.
İki olabilir ha.